Bugün için sabah altı ile akşam on iki arasında kuvvetli yağış geçişlerinin olacağı beklentisini e, duyurmuştuk. Bu anlamda uyarılarımızı yaptık. Bu sabahki e, Karadeniz üzerindeki kütle de daha çok hani e, kıyıda, kıyıya yakın bir bölgede oluştu. Fakat kuzeye doğru yöneldi. Şehir e, içerisinde çok fazla kara üzerinde etkili olmadı. E, yani önümüzdeki saatlerde de hani o hücrenin, o bulut kümesinin e, İstanbul genelinde çok fazla etkili olması beklenmiyor. Ama e, bugün akşam e, altıdan dört beşten sonra e, yine yağışlar e, il genelinde etkisini gösterecek. Kuvvetli yağış geçişleri bekliyoruz gün içerisinde. Akşam saatlerinde başlayacak e, yağışlar biraz daha yerel kuvvetli yağışlar. Gün içerisinde de yine geçişler olur ama e, parça parça bulut kümeleri halinde çok fazla böyle büyük alanları etkileyecek hücre şeklinde bir yağış beklemiyoruz.
Hı hı.
Akşam altıdan sonra, beşten sonra e, tekrardan yağış geçişleri kuvvetli olabilir. İstanbul'da daha çok Tem'in güneyinde kalan kesimler, kuzeyi biraz daha kısa olduğu için sel ve su baskınları bu bölgelerde çok fazla e, gözlenmiyor ama Tem'in güneyinde e, özellikle e, nüfusun yoğun olduğu, e, şehir yapılaşmasının olduğu yerlerde zaten e, belli bir eşik değere ulaştıktan sonra yağış, göllenmeler, su baskınları, e, dere taşmaları hadiseleri gözleniyor.
Hı hı.
E, yani Anadolu veya Boğaz çevresi e, gibi bir e, kısıtlama yapmıyoruz il genelinde. Hani biraz, biraz da lokal oluşacağı için atıyorum e, Beylikdüzü, Esenyurt taraflarında yağış e, bir, bir yarım saat, bir, bir saat etkili olduktan sonra mola verir.
Hı hı.
Ondan sonrasında Zeytinburnu, Fatih taraflarında görülebilir. Yani lokal olarak etkili olacak. E, belli bir bölge olarak sınırlandırmıyoruz ama akşam saatlerinden gece saatlerine kadar o arada böyle kuvvetli geçişler olabilir. Bugün e, çarşı, Perşembe ve Cuma iki günde yine yerel yağış geçişleri var ama hani bugünkü yağış bittikten sonra gece saatlerinden sonra yağış devam ediyor ama etkisi zayıflıyor. E, tekrardan yağışın kuvvetli olacağı gün cumartesi günü olarak gözüküyor şu anda hali hazır güncel modellere göre.